Merhaba, hoş geldiniz. Fatma ben. Bugün size yeni aldığım iki parfümden bahsedeceğim. İkisi de biraz nostaljik kokular. Bakalım bu parfümler hangileriymiş, nasıl kokuyorlarmış. O yüzden çayınızı kahvenizi alın, sohbetimize başlayalım. Son zamanlarda aldığım iki tane parfüm oldu. Bu parfümlerden birini Boyner'den aldım. Birini de daha önce son zamanda aldığım parfümler adlı videoda bahsetmiştim. Şimdi onun da biraz hem incelemesi olmuş olsun size hem de yeni parfümden de bahsetmek istedim. İkisinde de ben nostaljik bir koku alıyorum. Şimdi ilk parfümümüz, hatırlıyorsanız 3-4 video öncesinde Boyner'e gideceğim, birkaç denemek istediğim parfüm var diye söylemiştim size. İşte gittim, birkaç parfümler denedim. İçlerinde iki tanesinin arasında karar veremedim. Bir tanesi Burberry'nin My Burberry Black parfümüydü. Diğeri de Givenchy'nin L'Interdit parfümüydü. Bu ikisi arasında karar veremedim ve çoğunluk L'Interdit'i önerdiği için ben de L'Interdit'i aldım. Kutusuyla özellikle göstereceğim. İkisini de kutusuyla göstereceğim çünkü kutuları çok güzel. <laughs> Şimdi bu dışarıdan böyle bakıldığında böyle sıradan bir kutusu var. Böyle kabartması falan var. Adı yazıyor Givenchy diye. Ama içi çok güzel. Bakın böyle. Kırmızı. Kırmızıyla açılıyor bu şekilde. Şöyle. Ve burası da kırmızı. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani ilk aldığınızda böyle dediğim gibi şey böyle beyaz, içi siyah bir şey bekliyorsunuz ya da beyaz bir şey bekliyorsunuz ama böyle direkt kırmızıyla açılması falan benim çok hoşuma gitti. <laughs> O yüzden bunu size de göstermek istedim. Neyse, parfüm çıkarıyorum. Bu şekilde olan bir parfüm. Bilmiyorum biliyor musunuz ama Givenchy bunu Audrey Hepburn'e özel olarak üretmiş. Zaten yıllarca Audrey Hepburn <laughs> ama zor söyleniyor ya. <laughs> Yıllarca Givenchy'nin yüzüydü. Bunu da ona özel olarak yapmış. Daha sonra bu tabii yenilendi ve 2018'de en son yenilenmiş haliyle piyasaya tekrar sürüldü. Şu an ben de onu anlatıyorum. <laughs> İçeriğinde neler var? Öncelikle ondan bahsedeyim. Beyaz çiçek buketi, portakal çiçeği, yasemin, sümbülteber, vetiver, paçuli. Bir de armut kokusu alınıyor bundan. Açıklanmamış ama bir armut da var bunda. Açıldığı an oldukça çiçeksi. Biraz tatlı. Vetiver ve paçuli sümbülteberle ve o çiçek buketleriyle beraber buna eski zaman bir havası veriyor. Yani bunu böyle 1950-60'lı yıllar gibi düşündüğümüzde tam böyle o yıllara ait algılayabiliyorsunuz bunu. Bu çok modern bir koku ama tabii bir Shalimar gibi değil. Guerlain'in Shalimar parfümü nasıl böyle eski andırıyor demiştim size. Sizi 1950-60'lara götürüyor. O bol bol tütün kokan bir parfüm. Bu tamamen çiçek kokuyor ve O işte dediğim gibi vetiver ve patchouli ile beraber o harmandan kaynaklı ve eski o nostaljik havayı veriyor size. Tabii buna çiçek buketlerinin de o sümbül teberinin de etkisi çok büyük. Ama oldukça hem çiçeksi hem de biraz böyle bir karanlık tarafı olan da bir parfüm. Oldukça derin de bir parfüm. Yani kolay kolay böyle kimse de koklamayacağınız bir parfüm. Biraz pudralığı var, bir temizlik tarafı da var bunun. Ama çok az. Yani buram buram çiçek kokuyorsunuz ve sanki böyle tozlu çiçek, böyle biraz daha böyle kirli çiçek şeklinde kokuyor. Tatlılığı çok az tatlılık var. Evet, o armut kokusunu alıyorsunuz. O zaten sanırım buna o tatlılığı veriyor. Ama bol bol vetiver ve patchouli kokusunu da alıyorsunuz. Yani bu şekilde sizi biraz eskiye götürüyor bu parfümde. Ama tamamen modern bir parfüm. Bu kolay kolay çok fazla birilerinde duyacağınız bir koku değil. Yaş olarak sanıyorum yani 25 yaş üstü daha kullanıma uygun. Hatta 30'lara doğru daha da uygun olacağını düşünüyorum. Ama 25'ten sonra da çok rahat kullanabileceğiniz bir parfüm. Biraz çok az tatlılığı olan, altı çok az tatlılığı olan, biraz odunsuluğu olan, bol bol çiçeksi kokan ama biraz da o vintage, yani eski zamanlara sizi biraz daha götüren bir parfüm. Biraz farklı bir koku bu yüzden ve genel kullanıma, genel beğeniye çok uygun. Biraz iddialı da bir koku. Biraz zengin de bir koku. Sizi zengin hissettiren de bir koku. Yani biraz böyle müdür havası, <laughs> biraz böyle patron havası, biraz şık şık olduğunuz zamanda da oldukça çok rahat kullanabileceğiniz bir parfüm. Her lokasyonda, her yerde çok rahat kullanabilirsiniz. Spor kıyafetlerde de kullanabilirsiniz. Çok şık giyindiğinizde de kullanabilirsiniz. Klasik giyindiğinizde de kullanabilirsiniz. Böyle elbise giyip hani gerek günlük olsun gerek davetlerde olsun çok rahat kullanabileceğiniz bir parfüm. Yayılımı bende çok kuvvetli değil. Ama genel olarak yayılımı kuvvetli mi? Kokuyor. Buram buram kokuyor aslında parfüm. İltifat almadım. Birkaç defa kullandım ama iltifat almadım. Ya belki az kullandığım için iltifat almamışım. Sadece birkaç defa kullandım çünkü ve sadece işe gidip gelirken kullandım. Dediğim gibi daha şu an yeni aldım. Yeni kullanmaya başladım. Birkaç defa kullandım. O yüzden beğenen olmaması çok normal. Biraz daha zaman geçirmesi, yani biraz daha zaman geçirmem gerekiyor. Biraz daha dışarıda insan içinde falan da kullanmam gerekiyor ki anlayabilelim daha rahat. Ama kimseyi baymayacak, kimseyi yormayacak, böyle ağır bir koku kesinlikle değil. Bu yüzden gönül rahatlığıyla birine hediye de çok rahat alabileceğiniz bir parfüm. Dediğim gibi ben bunu alırken Boyner'de iki parfüm arasında kalmıştım. Ben daha çok hani Daha sıcak bulduğum için Burberry'yi daha sevmiştim. Onu da ilerleyen dönemlerde almayı düşünüyorum ama daha kışlık, sonbaharlık bir parfümdü. Bu 4 mevsim kullanılabilecek bir parfüm. Çünkü ağır bir koku değil. Evet odunsu ama ağır bir koku değil. Kışın da hani böyle ağır kokuları sevmeyen insanlar bunu çok rahat kullanabilir. Yazın da çok rahat kullanabilirsiniz. Özellikle iş yerlerinde, klimalı ortamlarda çalışıyorsanız yani cuk böyle direkt sıkının gidin yani işinize. Ama çok sıcaklarda size belki biraz fazla gelebilir. O zamanlarda zaten böyle odunsu, ağır, yoğun parfümler çok fazla kullanmayı sevmiyoruz. Bu da tam öyle bir parfüm. Daha ferah parfümler zaten hani sıkmayı istiyoruz. Öyle yani sıcakta o tarz bir parfüm sıkarsınız ama böyle akşamüstü, akşam bir yere giderken, işe giderken, klimalı yerlerde falan çalışacaksanız çok rahat, gönül rahatlığıyla bunu kullanabilirsiniz. Bunu çoğunluk çevremdekiler istediği için yani bizce tamamen Givenchy dedi hepsi. Ve ben onu aldım. Çok kararsız kaldım. Ya dedim bana bir tanesini söyleyin, hangisini alayım? <laughs> Ben dedim Burberry'yi beğendim ama dediler yani şu an önümüz yaz, biraz daha hani çiçeksi, şu anda da kullanabileceğiniz bir parfüm olsun. Hani onu ilerleyen dönemde de alabilirsiniz diye söylediler. Bu mantıklı geldi bana. O yüzden ben de aldım bunu. Fiyat olarak ben bunu 580 TL'ye aldım. Boyner'den. 50 ml olarak aldım. Güzel, 4 mevsim kullanabileceğiniz bir parfüm. Bunu yani internetten falan da çok rahat alabilirsiniz. Ben Boyner'e gittim. Arkadaşlar bayağı ilgilenmişlerdi. Elimde boş dönmek istemedim. Ve bunu aldım. Bunun kalıcılığı bende 6-7 saat oldu. Birkaç saat çok güzel buram buram kokuyor. Sonra koku oldukça size dönmeye başlıyor. Ama 6-7 saat falan kaldı. Hani günün sonunda tazelemeniz gerekiyor bu parfümü. Hani bende kalıcılığı da bu şekilde oldu. Hani işe gidip gelirken falan çok rahat kullanabileceğim bir parfüm. Ya da başka bir yere giderken de dediğim gibi çok rahat kullanılabilecek bir parfüm. Bu parfüm birçok kişinin imza kokusu. Gerçekten farklı bir parfüm ve imza kokusu tam da olabilecek bir parfüm. Çok çiçeksi ama aynı zamanda derin bir parfüm. Bir taraftan da karanlık tarafı olan da bir parfüm. Çok zarif, çok kibar, naif, vintage ama modern kokan, sizi böyle içinize alan, çok az böyle altta bir tatlılığı da olan ve o tatlılıkla da sizi biraz saran ama her zaman hem ferah, hem odunsu, hem çiçeksi, hem biraz böyle pudralı da kokan, oldukça dişi, sessiz ama kendinden emin bir bayanın kokusu bu. Yani böyle kokmak istiyorsanız gözünüz kapalı alabileceğiniz bir parfüm. Kör oluşa bence uygun çünkü seversiniz bu parfümü. Yani çok böyle burun kıvrılacak bir parfüm değil. Kullanırsınız. Yani çok bayılmasanız da kullanabileceğiniz bir parfüm. Yani çevremdeki bayanlar tarafından da bu şekilde hani tavsiye üzerine hani bence bu, bence bu, bence bu diye sürekli bu söylendiği için ben bunu aldım. Doğal olarak beğenilen de yani çevredeki bayanların da çok rahat beğenebileceği de bir koku. Böyle bu parfümle ilgili anlatacaklarım bu kadardı. 25 yaş üstü daha çok kullanıma uygun. 4 mevsimde kullanabileceğiniz bir parfüm. Bu böyleydi. Şimdi geçelim diğerine. Bu da S.T. Dupont'tan Femme.
parfümü. Bunun da dışı çok güzel ya. Böyle kadife bir kutusu var. Kadife kutunun üzerine altın sarısı yazıları var. Ama bunun içi tabii daha sade. <laughs> Mavi bir şekilde devam ediyor. Böyle direkt altın sarısı şişenin başı görünüyor. Bu şekilde ince uzun altın sarısı böyle menteşe kapaklı olan bir parfüm. Bunu nasıl anlatayım şimdi size? Bu parfüm önce içeriklerinden bahsedeyim. Mandalina, kavun, kuş üzümü, ylang ylang, siklement, gardenya patchouli, yosun, misk ve amber var. Bu parfümü ben internetten aldım. Hepsi buradan aldım. Aşağıya hangi firmadan aldığımı yazarım. Hatırlamıyorum. Aşağıya yazarım. Bakarsınız oradan. Fiyatını da yazarım oraya. 211 TL olması lazım. Uygun fiyatlı biraz daha bir parfüm arıyordum. Hani size de önerebileceğim hem çiçeksi koksun hem de genel beğeniye uygun olan bir parfüm olsun istedim. Ama bu kör alış tabii ki doğal olarak oldu. Bilerek, koklayarak almadığım bir parfüm. Tamamen biraz daha böyle uygun fiyatlı olsun. Hem de farklı bir parfüm denemiş olalım. Hem de beğenirsem size de gönül rahatlığıyla önerebileceğim bir parfüm olsun istedim. Şimdi ben bunu bu şekilde aldım. Ama içerisinde de bunu neden tercih ettim peki? Hani başka bu Dupont'un başka parfümleri de vardı. Bunu tercih etmemin sebebi içinde yosun vardı. Yosun bir parfüme ne katar diye merak ediyordum. Tabii yosunun ne kadar kullanıldığı da önemli parfümde. Bunda oldukça yoğun kullanılmış. Şimdi yorumlarda da baktığımda çoğunlukla 35 böyle 40'lı yaşlardaki kişiler yazmışlar. 40'ların altındaki kişiler bu parfümleri sevmemiş, beğenmemiş, yani bayılmamışlar <laughs> öyle söyleyeyim. 40'ların üstündekiler de tam tersi bunu oldukça seviyor. Yorumlarına bakarsanız siz de daha iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şimdi bu kör alışa uygun bir koku değil. Neden? Çünkü yosun baskın bir koku. Koku nasıl peki? Koku oldukça çiçeksi bir koku. Buram buram çiçek kokuyorsunuz. Ama nasıl çiçek kokuyorsunuz? Yosun çok baskın. Yosun parfümlere kirlilik katıyor. Yani çiçeklerin kirli çiçekler gibi düşünebilirsiniz. Evet, anlatması zor bir yani nasıl anlatayım derken de bu yüzden bahsettim. Denize gittiğinizde zaten o yosun, tuzlu yosun kokusunu alırsınız. İşte ona çiçekler ekleyin. Buram buram çiçek koktuğunu düşünün ama yoğun bir şekilde de hatta yosunların geldiğini düşünün kokusunun. Bu öyle kokuyor. Oldukça da pudralı bir koku bu. Hem pudralı hem çiçeksi. Dediğim gibi yosun bu kokuda hep var. O biraz sizi rahatsız edebiliyor. Ama zaten bu parfümü farklı kılan tarafı da o. Hani o yosun kokusu bunu farklı kılıyor. Oldukça kalıcı bir parfüm. Gün boyu sizinle kalıyor.
Ben bunu akşam yatarken dahi böyle saçımda kokusunu hala aldım bu parfümün. Hani üstümü değiştirdim, tam yatacağım, böyle saçımda bunun kokusu hala geldi burnuma. Oldukça kalıcı. Gün boyu dediğim gibi sizinle kalıyor. Hatta sabah sıktığınızda öğlene kadar buram buram kokuyor. Öğleden sonra tamamen koku artık size dönmeye başlıyor ve daha çok çiçeksi ve pudralı kokmaya başlıyor. Yosun dediğim gibi son ana kadar hep var ama ilerleyen saatlerde yosun bir tık daha hafiflemeye başlıyor. Koku da zaten daha sizde hafiflemeye başlıyor. Daha böyle çiçeksi, pudralı ve altta böyle sanki odunsuluk varmış gibi kokmaya başlıyor. İlk sıktığınızda bu parfümü yosun sizi rahatsız edebilir. Sevmemelerinin sebebi de bu. Bence bunu bilmedikleri için bu kişiler bunu sevmiyor. Çok sıcak bir koku değil. Vintage'lılığı nerede diyeceksiniz. Yosun bu parfüme biraz o eski havayı da veriyor. Yani biraz bu yüzden çok az böyle bir vintage'lılık da katıyor. Çok değil ama yani bunda çok daha yoğun alıyorsunuz o durumu. Ama bunda o kadar değil. Hani buram buram vintage kokmuyorsunuz diğeri gibi. Ama bunda o da bir var yani. Bir yaşanmışlık istiyor. Ama yakın zaman gibi, yani bir 10 sene önceniz gibi düşünebilirsiniz. Koku çok güzel ama. Ben bunu ilk aldığımda ne yalan söyleyeyim o diğerleri gibi burun kıvırdım. Hatta o yosun bana çok kötü geldi. Ya dedim ben bunu nasıl kullanacağım? Şey dedim hatta bir gece yatıyordum. Ya dedim Fatma sen bu parfümü anlatacaksın ama yani nasıl anlatacağım? Bu bir. Bunu kullanmadım da. Senin dedim önce bunu anlatabilmen için kullanman da lazım. Sabahsı bu parfümü sıkıp işe gittim. Ve kokuyu çok sevdim. Yani şöyle söyleyeyim. Yani bu parfümü hani sıcak tarafı yok dedim ya. Bir de o kirlilikten kaynaklı. Yani feleğin sillesini yemiş bir kadının kokusu diye çok rahat söyleyebilirim bunu. Yaşanmışlık istiyor. Hayat gibi bir parfüm. Hayatın bu çiçeklerle beraber güzel yanlarının olduğu gibi yosunla kirli taraflarının olduğunu da anlatıyor size bence bu parfüm. Hem hayatın güzel tarafları hem de üzüntü veren, sıkıntı veren tarafları da var. Ama bu seni geliştiriyor. Bu seni öğretiyor. Bu senin olgunlaşmanı sağlıyor diyor bu parfüm. Hayatın içinde de hani biz sabah kalktığımızda akşam yattığımız halimiz çok farklı olabiliyor. Yani gün içinde çok fazla duygu değişikliğine uğradığımız zamanlar oluyor. Hani gülerken birkaç saat sonra ağlayabiliyoruz ya da hüzünlenebiliyoruz. Ya da çok düşünceli olabiliyoruz. Hani parfüm bana biraz daha onu anımsatıyor. Yosun kokusunu ben alıştım ve beğendim de aslında parfümde.
Çünkü altta bir odunsuluk dediğim gibi veriyor ve beni artık rahatsız etmiyor bu parfüm. İlk kullandığım zamanki bakış açımla şu anki bakış açım çok farklı. Ve ben bu parfümü sevdim. Bahar kullanımına oldukça uygun bir parfüm ama bana kalırsa 4 mevsimde kullanabileceğiniz bir parfüm. İlk sıkıldığında çiçekler çok fazla geliyor. Böyle buram buram çiçek kokuyorsunuz. Hemen arkasında bir sıktıktan mesela şu an az önce sıkmıştım. Pudralaşmaya başladı parfüm. Hem çiçeksi hem de yoğun bir şekilde pudralık katıyor. Yosun da altta ufak ufak hep gelmeye devam ediyor tabii. O hep geliyor bu arada. Hani parfüm hep bu şekilde kokuyor. Daha da değişmiyor yani. Sadece biraz daha yumuşuyor, yumuşuyor, yumuşuyor. Hani dozu atıyorum 10 sa saatler geçtikçe işte 8, 7, 6, 5, 4 diye düşmeye başlıyor. Ama akşama kadar koku sizde çok rahat kalıyor. Alıyorsunuz o kokuyu. Oldukça kalıcı, çiçeksi, pudralı kokan bir parfüm. Dediğim gibi eğer tercih ederseniz ilk sıktığınızda yosun kokusu sizi biraz rahatsız edebilir. O yüzden biraz böyle alışmaya çalışın parfüme. Çok sıcak, sizi saracak bir koku çok fazla beklemeyin. Dediğim gibi hani hayat gibi bir parfüm. Hayat çok fazla sizi sarmıyor maalesef. Bu da onun gibi çok fazla sarmıyor ama size mutluluğu ve hayatın diğer taraflarını da anlatan bir parfüm. Bu şekilde bir parfüm. Bence yaş olarak biraz daha böyle 20'li yaşların sonlarından itibaren, hatta ortasından itibaren işte 25'li yaşlarından sonra kullanıma daha uygun. Bir de biraz daha burun gelişmişliği de bence biraz istiyor. Ya koku sizi sarıyor aslında. Böyle o pudralılığıyla sizi dinlendiriyor bu parfüm. Ya çok güzel kokuyor. Çok kibar kokuyor. Çok zarif kokuyor. Çok yumuşak kokuyor bu parfüm. Zengin ve kaliteli de kokan bir parfüm. Farklı kokan bir parfüm. Böyle şekerli falan da değil, tatlı değil. Çok böyle odunsu bir tarafı da yok ama amber bunu biraz daha sıcaklaştırmaya başlıyor altta. Ama çok öyle tabii aman aman bir sıcaklık beklemeyin. Yani karanlık bir tarafı yok bu parfümün. Derin bir tarafı var sadece. Derin kokuyor. Ama dediğim gibi riskli bir parfüm. Çünkü ilk sıkıldığında o yosun sizi biraz rahatsız edebilir. Dediğim gibi alışmaya bakın parfüme. Alışınca inanın çok seveceğiniz bir koku. Yaz zamanlarında ve bahar zamanlarında kullanmalık bu tarz bir parfüm arıyorsanız kesinlikle öneriyorum. Fiyat ve performans olarak bence çok çok iyi bir parfüm. Ve ben böyle bir parfüm kimsede koklamadım. Farklı da kokmak istiyorsanız tercih edebileceğiniz bir parfüm. Mesela bu koku anneme biraz ağır ve yoğun geliyor. O yüzden bu birçok kişinin çok rahat kullanabileceği bir koku değil. Bana sorarsanız denenerek alınması gereken bir parfüm. Ama bunu da kolay kolay denebileceğiniz bir yer de yok. Ya gözü karartıp internetten kör alıp sipariş vereceksiniz ya da deneme şansınız varsa deneyerek alın diyebileceğim bir koku. Biraz riskli yani bu bakımdan. <laughs> Deneyerek alınması taraftarıyım ya da benim gibi gözü karartıp alacaksınız. Ben pişman değilim, ben kullanıyorum.
Ya ben bu kokuyu sevdim. Kullanıyorum ve kullanacağım bu parfümü. Dediğim gibi başlarda nasıl kullanacağımı bilemedim. Biraz pişman da oldum hatta o dönemde aldığımı ama şu an hiç pişman değilim. İyi ki de almışım, iyi ki de tanımışım. Yosun kokusunu da tam olarak ne verdiğini de öğrenmiş oldum böylelikle. Bu parfüm de bu şekildeydi. Siz bu parfümleri denediniz mi? Biliyor musunuz? Umarım bu parfümleri anlatmam faydalı olmuştur sizlere. Bilgi verebilmişimdir. Bunlar böyleydi. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yandım, yandım. <laughs>